Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kolanın faydalı olup olmadığının testini göstereceğim. Sizler karar vereceksiniz. Kola faydalı mı, değil mi ve kolayı nasıl faydaya dönüştürebilirizin sorularının cevabını bulmuş olacaksınız. Şimdi elimde kola sirkesi var arkadaşlar. Biliyorsunuz ben sirke yapımında birçok tecrübe elde ettim. Burada görüyorsunuz limon, alıç, kırmızı üzüm, elma sirkelerimiz mevcut. Bunlarla ilgili tecrübemi sizlere paylaşacağım. Şimdi bu kola sirkesi nereden aklıma geldi arkadaşlar? Evde bir tane kola vardı, bir litrelik. Ondan sonra şekerlenmiş, gazı gitmiş. Ne yapabiliriz dedim. Bunu faydaya dönüştürelim dedim. Sirke yapalım dedim. Çünkü şeker oranı çok yüksek. Glikoz var içerisinde. En azından da faydaya dönüşmüş olur. Ondan sonra tabii benim yukarıdaki videomda izleyebilirsiniz sirke nasıl yapılıyor. Kola sirkesini aynı şekilde tatbik ettim ben. Yaptım o prensibe göre. Ve sonunda gerçekten sirke oluştu. İçerisinde sirke anası yok olmadı arkadaşlar. Kendine bir sirke anası yaptı. Eğer sirke anası yok olsaydı kolanın çok zararlı olduğunu düşünebilirdik. Sirke anası yok olmadı bunun içerisinde. Üstüne üstlük bir de üstünde sirke anasını kendi yapmış oldu. Bu üstte bir sirke anasının oluşma sebebi şu: sirkenin hava almasını engellemek maksatlı üstünü kapatıyor. Dışarıdan hava almasını engelliyor, bozulmasını engelliyor. Ben de o yüzden sirkeleri yaptıktan sonra bunları kullanacağım zaman çıkarıyorum. Eğer direkt şişelere doldurursanız, buzdolabına koydunuz diyelim, bozulma ihtimali artıyor. İçerisine bir miktar tuz atmanız gerekiyor. Bozulmaması için birçok sirkem olduğundan dolayı bozulmaması için bu şekilde ben bunları tutuyorum. Sirke oluşma süreci devam ediyor. Daha güzel oluyor sirkeler. Şimdi bunların içerisinde arkadaşlar baktığımda belki oranı az olduğundan olabilir bunlara göre. Sirke arası daha ince bir tabaka oldu. Büyük ihtimalle çok az içerisine kola koyduğum için deneme maksatla. Bunlardaki sirke anaları daha kalın oldu. Bunlar da arkadaşlar bembeyaz. Örneğin bunun sirke anasının üstü bembeyaz oluyor. Ama bunun üzerinde hafif böyle küfler oluştu. Küf tabakası oluştu. Şey olmuyor. Normal kafein kokuyor. Normal kola kokusu geliyor. Gayet lezzetli. Ben içtim bunu. İlk olduğu zaman içtim. Sizin için denedim. Nasıl oluyor tadı diye. Tadı aynı iced tea. Buzlu çaylara benziyor. Bu şekilde satılan, buzlu çay adı altında satılan içeceklere benziyor. Hiçbir fark yok. Demek ki onların içerisine de kafein koyuyorlar ve soğuk satıyorlar.
Demek ki onların içerisinde şeker olmadan satılan bir kafein o da. Çay da esasında kafein içeriyor. Ama diğerlerinden farkı üzerinde beyaz hafif şeylerin oluşmuş olması. Küfün oluşmuş olması. Kolayı da faydaya dönüştürmek için bir sirke denemesi yaptık. Tadı güzel. Yemeklerinizde, çorbalarınızda kola tadını almak istiyorsanız sirkesini yapabilirsiniz. Bunun gibi ilginç videoları izlemek için kanalımıza abone olabilirsiniz.